Merhaba arkadaşlar. Bu kanalın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Şimdi ben tabi önceden devam oynamıştım falan bu oyunu. O yüzden en baştan başlıyorum. Hadi bakalım. Hemen bir geçelim şuraya. Heh. Gel. Gel topçuk. Hop. Yakaladı bizi. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Şuradan şunu bir de şunu alalım. Orada. Hı, tamam kaçtım. Tamam hemen girelim. Koy şunu. Çabuk ol. Tamam. Burada artık bizi yakalayamaz. Hemen şimdi şuradan şöyle kıralım. Hop. Dalalım içeri. Allah. Hemen gelelim. Şunu atalım. Yolladım. İçeri gir içeri. Ya da tamam. Oyun donuyor. Nedenini bilmiyorum ama videoda olduğum için olabilir. Kasıyor falan. Galiba hala bana oyunu öğretmeye çalışıyor ya. Sanki daha önce oynamadım. Keşke öğreticiyi falan kapatabilsek. Allah Allah. Anahtarı attım. Gel. Hop. Hemen şuradan zıplayalım. Magnet kanı alalım. At abi anahtarı. Lan anahtarı at abi. Lan. Yakaladı bizi. Evet şu anda videoda olduğum için reklam izlemek istemiyorum. O yüzden bir bug kullanarak geçtim reklama. Şuradan hemen şöyle bir çıkalım. Geldi. Tamam.
Bu ah be. Bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle yapsam düştü gitti. Son geldi. Bekle bakalım. Şunu kafasını bir tane kafamla gördüm. Gel. Al kafana et gel. Tam da kafasını attım harbiden la. Yazık adam. Gördü gördü gördü. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. O nasıl bir çığlıktı? Gelme. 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 Allah rızası için gelme. Annen. Gel gel. Hayır, korkma. Ya çekil işime gideyim lan. <sighs> Konsola işi olmuş. Ya üf, yakaladı. Hayır. Ya neyse. Aldım gel. Al. Allah. Bu adamdan kurtulma şansın sıfır. Allah'a da billaha da bu adamdan kurtulma şansım sıfır. Yo Wilson, nasılsın? İyi misin? Merhaba arkadaşlar, ne haber? Nasılsınız? <laughs> Of, sonunda çıktım ya. Hiç bahçın ömrümden bir yıl veriyorum yok. Allah bak yine giremedim. Şöyle girsem var ya çok şekil şukul olacak. Ama giremiyorum. Almam lazımdı. Aldım tam. Tutturduk. Gel. Şuradan ben bir iki tane kutu alalım. Tamam şimdi çıkalım şuradan. Çıkıyorum. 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 Ne kapıdan çıkmadım ben de bilmiyorum aynen. Ben kapıdan çıkmıyorum abi. Çok daha mantıklı bir seçim bence bu. Affedersiniz çok hızlı konuşuyorum. Wilson yok. Tamam Wilson yoksa ben de kırarım kapağı. Camı gidelim. Zaten neden ben öyle çığlık atıyorum ya?
Lan. Lan. Aç. Gir. Yuppala. Merhaba. Merhaba. Lan ne oluyor? Sıkıştım. Ya Hello Neighbor, yani Hello Neighbor tarihinde yapılan ya bu ilk kere keşfedildi yani.
Охей, я миродаги, бардожа лаповать на мой накал, личистая сегодня растует редичная, зыбоблачная туся по грабзонам, теннеля в шаном разжодоте.
Versen bana. Şöyle çıkarım. Evet, yine Rus amcamız televizyonda programı sunuyor. Gelelim hemen şuraya. Zaten az önce söyledim mi bunu bilmiyorum ama zaten bu dönemde oyunu bilmeyen yoktur diye ben arkadaşlar şeyleri geçeceğim. Ara sahneleri geçeceğim. Yani o yüzden kızmayın bana. Oy. Oy oy oy. Lan nereye gönderdiniz lan beni? Odanın diğer ucuna attılar beni. Ehe. Abi bu ne ya? Bir dakika, ben buraya çıkabilir miyim? Yani şöyle. Hadi be. Oha, ne oluyor? Tamam. Öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun. Affedersiniz bu arada hastayım. Burnumu çekebilirim. Basamadım. Basın tamam. Boom headshot. Boom. Tamam tamam. Evet. Gel. Kapı. Kapı. Gel. Ana son geldi. Sen zemeninde. Hop. Merhaba Wilson'cum. Kucaklaşalım. Wilson beni kucakladı. Bakalım. Aha, bölüm 2'deyiz. Selamun aleyküm. Tavan da bayağı bir garipmiş. <laughs> Tavan neden böyle bomboş? Bakayım, bizim tavan da bomboş. Tamam, sorgulamaya gerek yok. Açın kapıyı. Ben geldim. Kapıyı açın, ben geldim.
Teşekkür ederim. Hemen gidelim şuradan. Versen bunu bana. Şak. Hemen buradan da geçelim. Ve buraya geldik. Hop. Bakalım bir. Şak şak. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüz bence bu kadar yeter. Zaten bu bölüm de bayağı bir zor. Eğer bu bölümü de çekersem zaten, yani Act 2'yi de çekersem video 20 dakika falan olur. Sizi de sıkmak istemiyorum, yani canınızı sıkmak istemiyorum. O yüzden ilk videomuz bu. Yani Hello Neighbor çektik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.